Emrah kardeşim bir tane araç aldı. Fiat Ducato. Dedi ki arka sol stopum kırık. Onu değiştirelim dedi. Daha önce satan adam kışın öyle kırık stopla dolaşmış durmuş ve tabii ki giren sular elektrik tesisatını mahvetmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi size çok hazin bir sonu göstereceğim arkadaşlar. Feci bir şekilde su ampulün duy yuvasını çürütmüş ve biz bunu bu şekilde takamayacağız. Çünkü yan sanayi ürünlerde orası satılmıyor. Sadece arka stop satılıyor arkadaşlar. Orijinal almamız için de tabii ki akşam oldu. Artık yarın bir tane orijinal bulup bu şekilde takacağız. Gösteriyorum.
Suya baksana. <laughs>
Ampulleri gösteriyorum. Kırılmış, çatlamış ve su içine dolmuş arkadaşlar. Ondan sonra elektronik araç olduğu için de arızası bulunamayan maalesef arkadaşlar sorunlar çıkıyor ve tabii ki sıkıntılar doğuyor arkadaşlar. Yenisini şu anda takmayacağız. Eskisinin içindeki suları alacağız. Emrah gıdım gıdım son damlasına kadar döküyor. Yarın orijinalini alacağız arkadaşlar. Yan sanayilerde nedense şu ampullerin duyunu komple vermiyorlar. Maliyet ve külfiyet arttı, arttığı için arkadaşlar bu şekilde sadece dış stopu satılıyor.
Nasıl pis girmiş oraya.
Araç sahiplerinin işine de geliyor ucuz olduğu için ama nacizane ben olsam arkadaşlar direkt orijinal alır takarım.
Ya boş ver, kalsın içinde. Siktir et, kalsın içinde ya.
Çek yerine de ondan diyorum yeni ampul.
Ha.
Yeni ampul getirecek. Pense istesene abi.
Pense.
Çok eski model araçlar vardı. doksan dokuz model öncesi. Onlarda böyle kırıldığı zaman çok sorun olmuyordu da bu elektronik araçlarda çok büyük sıkıntılar doğuyor. Hiç unutmuyorum, arka stopu kırık, oradan suyu almış, su gitmiş gitmiş, dört buçuk metre aracın boyu var ve beyne kadar gitmiş, arabanın beynini yakmış arkadaşlar. Titreşimden dalga dalga suyu çekebiliyor arkadaşlar. Onun için arka stopunuz mu kırık, sinyaliniz mi kırık, fren üçüncü stopunuz mu kırık, yenisini takın kardeşim. üçe beşe bakmayın, takın, yağmur çamur girmesin, araçlarınızda büyük sorunlar olmasın.
Ayna da aynı. Ayna da kırık, o da aynı.
Sizin iyiliğiniz için.